Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu oyuna em, girmeniz için oyunlar yazıp oyunlar kısmından hemen girebilirsiniz arkadaşlar. Oyuna girdik ama reklam geçti. Hemen reklam reklamı geçelim ve oyunumuza başlıyoruz. Oyun açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve açıldı arkadaşlar. Hemen oyun ayarlarını yapalım. Ve girelim. Oyunu başlattık arkadaşlar. Hemen oyuna, haritaya geldik. Evet arkadaşlar, burada bir çukur buldum. Çukura gelince hemen E'ye basıp arkadaşlar Game Mode birdeyiz. Game Mode Creator modundayız yani arkadaşlar. Bu tüneli takip edeceğiz. Bir şey buldum. Ben bir kez buraya gelmiştim. Video çekmeden oynuyordum. Arkadaşlar bir kral tacı buldum. O olabilir belki burada. Evet arkadaşlar, e, kamerada bir şey, bir sorun olmuş. Arkadaşlar kamerayı düzelttik. Tekrar oyunumuza devam ediyoruz. Karanlık oldu burası. He, çünkü ışık yok ondan arkadaşlar. Bir daha buraya gidip şuraya bir tıklayalım arkadaşlar. Gittik. Arkadaşlar bu tünelin sonunda bir şey yokmuş arkadaşlar. Geri dönelim. Bu tünelden çıkalım arkadaşlar. Çok hızlı çıkabiliriz arkadaşlar. Allah arkadaşlar sıkıştık. Heh, tamam. Hop. Yukarı doğru hızlı kazalım. Hop arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen çıktık. Şimdi arkadaşlar ev yapalım mı? Yapalım bence arkadaşlar. Evet. Şimdi güzel bir ev yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen demir bloğu alalım. Sonra altın alalım. Sonra da şunu alalım. Arkadaşlar bunlarla kale yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Şöyle gidelim, düzlük bir alan bulalım. Şuraları yapabiliriz. Buralar iyi. Şöyle. Şuraya indirelim, büyük bir alan olsun. Hemen oldu. Arkadaşlar burası ne böyle anlamadım. Tekrar düzeltelim. Ve şuradan yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Sonra şuradan baya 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 Allah çıkamadım arkadaşlar. Yukarı doğru blok koyalım. Şöyle gidelim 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 gidelim.
Aşağı bir blok koyalım. Hop. Hemen şöyle kapımızı da yapabiliriz. Arkadaşlar yeryüzünü de e, yeryüzünü de kapatalım. Tavuk çekil buradan. Tavuk tavuk kaleye girdi arkadaşlar. Neyse dolaşsın. Allah kafayı çarptım. Hop hemen şimdi ışıkları seçelim. Işık burada var. Hop hemen şuradan şuraya ışık koyalım. Ve arkadaşlar ışığımız oldu. Şimdi arkadaşlar dekorasyon yerinden hemen çalışma masası, fırın, sandık, merdiven, yatak alalım arkadaşlar. Şimdi hemen E'ye basıp E'ye bir daha basalım arkadaşlar. Şuradan e, altın bloğumuzu geri alalım. Şimdi arkadaşlar çalışma masasını buraya koyalım. Fırını da koyalım. Şunu da koyalım ve tavuk tavuk ölsün artık. Başım şişti. Şimdi şu bal kabağını kıralım. Merdiveni alalım. Şuraya kırın, kıralım arkadaşlar. Ve şuraya bal kabağı koyalım. Merdiveni seçelim arkadaşlar. Ve yukarı doğru çıkalım. Çık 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 arkadaşlar. Buraya basalım. Altın bloğu neden aldığımı göreceksiniz şimdi. Buraları kapamak için aldım arkadaşlar. Bayağı bir uzun kalemiz oldu. Yatağı buraya koyalım. Hop hemen şöyle. Balkabağını da alıp şuraya koyalım. Şuraya da balkabağı koyalım. Arkadaşlar yaptık. Şimdi E'ye basıp şuradan hemen tuzak kapısı alalım. Hemen şöyle şunu koyalım ve E'ye bastığımızda açılıp kapanıyor. Şimdi evin kapısını koyalım. Hop. Aşağı inelim arkadaşlar. Eve kapı da koyalım. Şimdi burası çok karanlık oldu. Bunları şuraya şöyle kapatalım. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar böyle güzel güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Ondan böyle durmasını düşünüyorum. Şu aşağıları da koyalım. Arkadaşlar böyle güzel oldu. Şimdi evimize ne yapalım? Şuradan birkaç tane şey alalım. Şuradan kurt alalım. Kurtumuz olsun bir tane. İlk önce kurtumuza yuva yapalım. Allah kurt gitti. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitirelim. Kurtumuza video yapıp video bitsin arkadaşlar. Hemen E'ye basıp dışarı çıkalım. Bir daha E'ye basalım. Arkadaşlar altını koyalım koyalım. Buraya da koyalım.
Şöyle büyük bir alan yapalım. Kır kır kır. Kır, koy, koy. Kurtumuzu koyalım. Şimdi hemen da şey. Ne çok kemik verdim abi sana ya. Bu nasıl kurt? Hadi veriyorum hala. Arkadaşlar kurt biraz kurnaz çıktı. Ya hala şey olmuyor. Arkadaşlar bu kurt bozuk çıktı. Arkadaşlar bu kurt ah sonunda beni takip edebiliyor artık. Gördüğünüz gibi artık bu benim kurtum oldu bu. Gel bakayım. İsmi arkadaşlar Kuçu olsun. Tekrar Kuçu yuvasına koyalım. Artık Kuçu burası senin yerin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hemen kapıyı seçip kapıyı da koyalım. Kuçunun yuvası burası. Bugünlük bu kadar. Bye, görüşürüz. Bye bye.